Evet merhaba arkadaşlar, sizlerle videoda beraberiz. Şimdi çekeceğim, bugün çekeceğim oyunun adı nedir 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 lan? Ha, Just Cause iki. Just Cause iki. Just Cause iki. Çok güzel bir oyun. <coughs> Ay. Pardon. Tükürük yuttum. Çok çok proyum ulan falan. Şaka şaka. Ben bu oyunda şu ana kadar hiç proluk sergisi göstermedim. Ana! Ve gösteremeyeceğim. Uç! Uç kuş! Aa! Ana! Süper hız istiyorum ha. Şu an süper hızdayız. Daha demin Naruto çekiyordum. Naruto'da kafayı yedi internet, bilgisayar internet yedi. Kafayı yedi, bilgisayar yedi. Fraps'la video çekmiyordu. O yüzden Naruto'yu çekemedim ve kafayı yedi. Ha, şuna bir gir. Gene kafayı yedi. Biliyordum ben böyle olacağını. İnternet kötü herhalde ondan. Siz boş verin. İnternetin interneti. Lan. Ha. Lan. Lan nasıl öldüm ya? Abi çok saçma ya. Sıkıcı. Şu an ben şu an çok sıkılıyorum. Ama sıkılmasam çok iyi oynuyorum da. Çünkü ha doğru, sudan şey düşünce tabii ölür. Fiziksel aykırı kuralları hiç sevmiyorum. G T A'da falan olursa bir daha şey biraz düşüyorsun suya, bir metre falan oldu mu hiç ölmüyorsun. Ya Minecraft. Minecraft'ta küçücük bir yerde su olsun hiçbir şey hiç ölmüyor. Oyunun fizik kuralına aykırı. Dünya fizik kurallarına aykırı. Çok hoşuma gidiyor. Öyle. Hadi be. Allah Allah. Kafayı yedirecekler illa. Yemin ederim kafayı yedirecekler. Bu neyin kafası? At kafası falan. Evet. Evet arkadaşlar. Ben burada kesiyorum videoyu. Birazdan devam ederiz. Evet geri evet geri döndüm. <clears throat> Heh. Evet, geri dönmeyi becerdim sonunda. Öf öf ne şanssızım. <clears throat> Şanssızlık bundan ibaret falan. Falan da filan da falan da filan da ağzıma takıldı, çıkmıyor bu. Bu manyak şey. Hmm, şu renk güzel. Rengi de şu renk. İkisi de şu renk olsun. Ton iki de şu renk olsun. Buy. Set color buy. Şimdi buradan heavy değil de bir tane şey alalım. Uçak. Küçük heli. Silverbolt. Bakın şu. Ha. Serverlarda bir tane olay var. Ben o olayı çok seviyorum. Q'ya bastık mı uçaklarda? <laughs> beş yüzde gidiyor abi. Manyak gibi ama ya onlar da kaza yapma şeyi şansınız daha fazla oluyor. Bir de in, in, mantıklara aykırı. Böyle bir uçak beş yüzde giderse herhalde parçalanır. Küçük uçak ya. Ben de zaten şey video öğretmiyorum sanki mübarek. Fen dersi. Ada şey fizik. Ne deniyor artık? Unuttum. Ben bilmiyorum. Sesin yayılımı falan. Sesin yayılımı böyle olduğundan dolayısıyla abone çok güzel. Ben öyle bir şey ilk defa görüyorum bu oyunda. Premiumlara falan ay şey böyle şeyler var. Özel şeyler var. Pack'ler, D L C'ler falan. Onlar da güzel şeyler veriyor. Aa, elim kaşınıyor. Elim. Elim kaşınıyor. Ah. Atlayalım. Ve bırakalım. Manyak mısın diye böyle falan yazarsanız artık ben oraya herhalde evet yazarım. <laughs> Şaka şaka. Yazmam öyle bir şey. Kendine manyak demem ben. Manyak mıyım ben? Al işte. Dur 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 dur. Abi öldüm, katladım. T P. Bir dakika, bunlarla uğraşmayalım da bakın. Şimdi H'ye bastık mı böyle bir yer açılıyor. Buradan istediğiniz yeri seçiyorsunuz. Nereye gidelim, nereye gidelim? Airportlara gitmeyelim. Orada çok toplanıyorlar. Çok fazla kafamızı yerler. Ben hiç sevmiyorum. Ha, burası çok eski bir. Fazla kişi de olmuyor. Bu oyunda ben iki tane Türk'le karşılaştım. İkisi de bir tanesi oyunu bilmiyordu. Bakın şimdi bir şey göstereceğim. Yani kendi helikopterinize falan zarar vermek için böyle yapın. Sonra bırakın.
Hangi manyak yapar diye yazacağım. <laughs> Canı gidiyor. Bunun üçü çıkmış. Ben üçünü merak ediyorum. Üçü nasıl olacak? Grafikler falan. Zaten bu, bu oyunun grafikleri de normalde güzel. Uç! Uç seni şeytan! <laughs> Öyle dediğime bakmayın siz. Şey. Başka bir şey yani. Dur, neden uçmuyor? Abi helikopter nasıl uçuruluyor ki? Ha. Shift'e basarak, basarak gitmezseniz herhalde helikopter uçmuyor, evet. Q'ya basın. Dert, sıkıntı yok hiç. Takmayın kafaya. Şöyle bir aradan kessek mi? Aa! O kesemedik. Keşke şu ipleri falan kesme olayı falan o falan falan filan. Türkçe kurallarına aykırı, aykırı, aykırıyım şu an. Abi ne güzel. Ama bu kadar yavaş mı? Ben aşağı atlıyorum abi ya. Bu ne? Çok sıkıcı böyle. Ya da uçak çıkartıyorum bir tane. Ka Cassius çıkartacağım. Cassius çok kasıyor. Ha, adam o. Cassius çok kasıyor. Soğuk Espriler bölüm bir. Aa, ismini Tadımlık Just Cause iki yapacağım. Güzel oldu. Ve geç. Ve böyle delilik yapmayı çok seviyorum. Nasıl konuşsam ben aklıma bir şey gelmiyor şu an. Yani ne yapsam? Böyle mesela sizlerle G T A beş oynayanlardan alsam birkaç tane video çeksem. Hadi be. Abi çok sıkıcı ya. Böyle şehirde dolaşmak çok çok zor. Çok çok zor ne ya? Thug life yapacağım ben buraya bak yapmayı öğrenirsem. Videolarda thug life nasıl yapılır? Kesin birisi çekmiştir. Bir tane işte çekmiştir. <laughs> Fotomontaj videoları nasıl yapılır? Oh, give it to me. Oh, give it to me. O ne ya? Give it to me. Anlamı ne? Anlamı ne? Arkaya eğlenceli müzik koyacağım ben buna. Çünkü eğlenceli bir oyun serisi. Tadımlık. Minecraft'ta da koydum. Neden böyle şey oluyor ya? Ha. Bakın böyle yapınca böyle uçuyor. Sanki da, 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 dur. Hı.
Şöyle yapın. Onu bırakın. Sonra şuraya. Heh, şöyle duvarlara tutunabiliyorsunuz. Ben bunlarla hiç uğraşmayacağım. Bir tane spor araba kullanayım da size nasıl spor arabalar var falan göstereyim. Şu araba çok eğlenceli, şunu sürmesi. Ta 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 Potato potato potato. Aklıma potato nereden geldi? Oha, çok iyi kullanıyorum. Lanet olsun, çok güzel. Abi çok iyi sıyırdı. Lolololoy. Lolololoy lololoy lololoy. Thug Life'dan önceden önce de eskiden şey troll troll lololoy vardı. Thug Life'ı kim buldu acaba? Türk değildir. Oha, çok hızlı. Of of of. Oha. Lan. Abi çok kötü. Ölüyordum az kalsın ya. Ama canı çabuk doluyor. Size söyleyeyim yani. Tırsmanıza gerek yok. Bike, car, jeep, pickup, truck, heavy, traktör. Yarısını düzgün okuyamıyorum. Buradan ne alayım ne alayım? Snake Hit yok. M T A Power Run. Bir ara şey vardı. Neydi? G T A'nın Power Run. Ay, G T A vardı. Uçuyoruz. Gelecek bana. Ana. Abi adam ölecek ama. Abi ya. Şunu bu ne ya? Bu ne abi? Patlatırım ben bunu ya. İn ya, in. Abi bu ne ya? Allah Allah ya. Sana mı kaldık lan? Senin gibi şeylere mi kaldık? Benim istediğim şeyler böyle roket launcher falan olsun. Şöyle bak. Şöyle adama sık. Allah Allah. Şöyle ah başlarım. Buradayken kend roket. Oha. Başlarım ulan sizin kurallarınıza falan. Dalga geçiyor. O ne ya? Baga bak. Bak bir. Neye sıkıyor ki bu? Abi. Oha. O ne lan? Dur ben bir oraya gideceğim. İnmeliyim şuradan. Nasıl iniliyor? Nasıl iniliyor? Nasıl iniliyor? Shift. Nasıl iniliyor? İnmeyi bilmiyor. Hadi. Lan. İnilmiyor. Hayır. Bozdum ya. Abi çok sinir bozucu. Ben inmeyi bilmiyorum ki.
Bütün tuşları deneyeceğim. Bütün tuş deneme seçeneği. Bütün tuş, bütün tuş, bütün tuş, bütün tuş. Bütün tuş. Hiçbiri. Allah iyiliğini versin. İndim mi? Ha. Ya inmiyor. İnmiyor. Başlarım ha. Tekrardan bana. Arkadaşlar çok üzgünüm. Böyle olacağını biliyordum zaten. Biliyordum böyle olacağını. Biliyordum. Ay. Bir tane daha çocuk geldi. Çocuktan saklanmalıyım. Yok be. Erkek adam gibi ben de onun karşısına çıkıp bir tane shotgun alıp şuradan F atıp şöyle oradan B yapıp Primeriye girip roket launcher alan tiplerde şu enter'a tıklayıp enter, ha, S. Pardon arkadaşlar, oyunu full ekran yapacağım. Çocuk bak seni var ya döverim ha. Lan şşş. Öküz. Lan. Gerizekalı öldü. O ne? Kule. Kule yıkalım hadi. Kule yıkma keyif. Lan vurma vurma. Evet. Kaçtım. Aşağı düşme keyif. Yazayım. Ben bu oyunun ismini keyif koyacağım kardeşim. Tadımlık. Tadımlık oyunlar serisi part bir. Just Cause iki. Keyif. Gerçekten keyif koyacağım ha. Abi ne yaptım ben ya çok. F üçe basıp şey çağırmıyorum Black Market. Çok proyum, yemin ederim çok proyum. Siz böyle bir pro gördünüz mü hayatınızda? Altara ara dislike falan. Şaka şaka dislike atmayı küserim. Lan o ne? Adam olun lan. İ, i, i. Birinci el geldi. Ana üç tane artı mermi.
Arkadaşlar. Arkadaşlar aranızda aranızda oyun sevmeyen var mı acaba? Abi oradaki adamı gebertmeliyim. Geber adam. Bak orada. Tam benim istediğim yerde. Aslında ben öyle bir yer istemiyorum. Crysis çekeceğim. Yarın Crysis çeksem mi acaba? Çekeyim acaba. Abi Crysis çeksem de çok iyi abi. Çok iyi bir oyun. Saklanman gerektiriyor. İlk bölüm zaten canımı çıkarttı, böyle yapamaz mıyım, yapar mıyım? Abi o ne ya? Buranın sahibi kimse ondan özür diliyorum. <laughs> Özür diliyorum. Ee, üzgünüm. Bir de böyle dayanıklı şemsiyen olmadığı için yine üzgünüm. <laughs> Dayanıklı bir şemsiyen falan var zanndedim. Ama öyle bir şey yokmuş. Na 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 na. Daha geçiyorum. Öyle bir şey yok. Her zaman oyunları sevdik. Oyun oynamaya kaç yaşında mı ne başlamıştım? Lan! La yürü. La yürü, la yürü, la yürü, la yürü, la yürü. Yürü git. Evet, bakın şimdi kolay bir yöntem göstereceğim. Bu neyin kafası, at kafası olayını göstereceğim. Öyle bir şey göstermeyeceğim, dalga amaçlı. Çok saçma konuşuyor. Bir de benim kardeş kanalım Tarık Gez Oyunlar'da abone olursanız sevinirim yani. Bir de Ayberk Erdem. Bir de Süper Oyuncu ya da Mega on beş Video Gameplay. Zaten şey kardeşlerimde var. Kardeşlerim. Kardeşlerime giriyor. Var. Bu kanallar çok değerli. Çok değerli. Değerli. Önce bir stilimizi böyle modelimizi merak ettim, kaç dakika geçti. Misk. Misk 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 misk. Bla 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 bla. Tag life mi yazıyor orada? Ha tag. Aa tag yazıyor. Yemin ederim tag yazıyor. O tag life. Ta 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 tag life. Ta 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 ta. Oo abi tag life'tan tam güzel olur buna. Agency. Ben ne istedim ki? Ben ne istedim ki? Hiçbir şey istemedim ki. Vay adamım. Lan. Ay gerizekalı. Luna Park okuyalım arkadaşım. Lan patla patla patla. Aşağı düşmeden ölebilirsin.
Ölmeni istiyorum, dur. Dur. Dur kardeşim.
Bye bye, baby.
Bye bye baby ne ya? Bye bye bebek. Manyak bir adamımız var. Anlaşılan. Ne oluyor la? Yürü. Aa. Abi çok şekilim ben ya. Şu taç nasıl çıkarılıyor keşke bir de onu bilsem. Spider-Man, Spider-Man. Spider-Man ve Spider-Man. Bandini rastası Spider-Man. Siyahlar çok çok abi. O ne la? Kim arıyor? Kesin minnek arıyor ama ya da itfaiye hangisi? Allah belanı vermesin, korktum. Adam ne bağırıyor? Ben bağıracağım. Kafayı çarpma keyif. Abi. Bakın şu yükseklikten düşünce canınız gitmiyor. Çok saçma. Gerçek hayatta bakın. Şu yükseklik değil de. Şu yükseklikten düşünce canınız acır değil mi? Ama bakın bu adam düşünce hiç canınız acımıyor. Hani lan? İtfaiye. Dur ben de bineyim. Ben binemiyorum. Hadi gel gidelim. Beni kıllı maymunlarının şehrine götür çocuk. Kıllı maymun ne bilmiyorum ama zaten bütün maymunlar kıllı. Bana değil bak. Lan ne yapıyorsun lan? Küstüm lan seninle. Geber. Oğlum adam ol lan. Sen, sen kime atarlanıyorsun lan? Aa yürü. Lan yürü lan yürü. Ay. Yaktım lan seni. Lan sen kimsin lan? He? Bak video çekene karşı hiç video çekmeyen bir insan. Takıldı. Yani düşün. Gel lan buraya gel. Geberdin mi lan he? Allah Allah. Beni o kadar öldürmeye çalıştı. Ben de seni geberteceğim. Lan. Of. Çok güzel. Benim buradan direkt kaçmam gerekiyor abi. Plane. Olur boys. Lan bu ne? Abi. Abi çok şanslıyım.
Bugünlük tadımlık serimiz bu kadar olsun arkadaşlar. Just Cause iki her, her iki haftada bir falan gelebilir ya da her üç haftada bir. Yani belirli değil. Minecraft'ta şey şey bizim serimiz olsun da. Minecraft'ta neydi la? Heh. Minecraft'la şey bizim serimiz, normal serimiz olsun. Stranded Deep. Burada sırf yeşil arabalar var. <laughs> Yeşil arabalar cenneti. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Bu kadar olacaktı zaten <laughs> video. Bu kadar fazla uzun olmazdı başka da. X. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakmayı ve abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve akşam izliyorsanız iyi akşamlar, sabah izliyorsanız iyi günler, öğlen izliyorsanız tünaydın falan desem mi? Tünaydın değil, tünaydın hadi. Hadi iyi akşamlar. Selam. Selam değil de. Bay bay. Görüşmek üzere. Diğer video ne zaman bilmiyorum.